Sadrazamlığa giden yol. Deli Hüseyin Paşa Zülüflü Baltacılar Ocağı'nda acemi olarak hizmet ederken, İran'dan gelen bir elçi, kurulmuş bir yay getirip, bu yayın kirişini çıkarıp yine kurma muktedir Osmanlılarda pazusu kuvvetli bir pehlivan bulunur mu diye sormuş. İstanbul'da aranmış, bunu bozup kurmak değil kirişini bile oynatan henüz kimse bulunamamış. Kızlar ağasının odasının duvarında asılı olan bu yay için bir pehlivan aranmaktaymış. Baltacı Hüseyin, odaya odun taşırken duvarda asılı olan bu kurulu yayı görüp, birkaç defa çekip dururken, "Ağa geliyor," denilince yayı karma karışık olarak yerine asmıştır. Kızlar ağası durumu görünce, Hüseyin Paşa'yı 4. Murad'ın huzuruna çıkarmış. 4. Murat derhal İran elçisini çağırtıp, onun önünde Hüseyin Paşa'ya yayı çektirmiş. Hüseyin Paşa birkaç defa yayı çekmiş ve yay parçalanmış. Deli Hüseyin Paşa bu parçaları elçinin önüne koyunca padişah ve maiyeti memnun, elçi ise mahcup olmuştur. Deli Hüseyin Paşa'ya beylerbeyliği, kaptan paşalık ve sadrazamlığa davette bile bulunulmuştur.